Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün ikinci videosunu atıyoruz arkadaşlar. Ama bu video biraz kısa olabilir. Bugünkü konumuz Roblox arkadaşlar. Ama Roblox'ta simülatör oyunlarında tıklıyoruz ya arkadaşlar. Onu kendiniz tıklamayacaksınız. Bir uygulama var arkadaşlar. Auto Clicker diye duymuşsunuzdur belki. Hep bilgisayarlarda kullanıyorum. Bu sefer telefonlarda kullanmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk arkadaşlar ama bu sefer virüs falan yok zaten. Play Store'dan yükleyeceğiz. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Buraya oto tıklama yazıyoruz. Tıklama yazdık. Burada bir sürü var. Benim tercihim bu Auto Clicker bu arkadaşlar. Yükle diyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini bekleyelim. Kısa sürecek zaten yüklenmesi. Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Mikrofonum yok da. Arkadaşlar bu oldu. Buna giriyoruz sonra arkadaşlar. Tamam diyoruz. Buraya tıkladıktan sonra Auto Clicker'ı hizmeti kullanı açıyoruz. Sonra geri geliyoruz. Sonra burada iki tane var. Bu bir şey değil arkadaşlar. O paralı. Tek hedef modunu etkinleştir diyoruz. Sonra uygulamayı kapatabilirsiniz de. Sonra o etkinleştirildi arkadaşlar. Şimdi başka bir simülatör oyununa girelim mesela arkadaşlar. Mesela bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lifting simülatöre girebiliriz mesela arkadaşlar. Girelim arkadaşlar hemen. Bekledim. Açtı arkadaşlar. Böyle yapmış. Arkadaşlar şu an tıklamıyorum ben ekrana. Şimdi elime aldım bunu. Şu an şuna bastığım anda kaldıracak. Bastım arkadaşlar. Şu an ben ellemiyorum ekranı. Hiç ellemiyorum. Şu an kendisi yapıyor. Durdurup yapabiliyoruz arkadaşlar böyle. Böyle auto clicker çalışıyor kolay şekilde. Kaldırmak için de böyle durabilirsiniz AFK bırakarak arkadaşlar. Kaldırmak için de oyundan çıkıyoruz. Yine aynı uygulamaya giriyoruz. Buradan devre dışına bırakıyoruz ve böylece gidiyor. Hep böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Video kısa oldu. Ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.